Ben bir fareyi öldürdüm. Sadece bir fareyi öldürdüm.
Kimse bana Sabri katildi dedirtemez.
Senelerce bir katille burun buruna çalıştım.
Kimsin sen?
Ben mi? Sabri. Ya sen, sen kimsin? Evli misin? Çocuğun var mı?
Sabri!
Gelmezler. Değil mi?
Mesela ne kitabı o? Adı ne onun? Tefsir mi?
Bu bir roman. Suç ve ceza.
Hı hı. Benim sapığım Sabri Bey. Bayağı deli gibi aşıktı bana.
Niye geldiğini biliyorum, neyi aradığını.
Neyi arıyormuşum?
Fareler.
Haline bakmadan zamparalık yapmaya kalkıyor bir de.
Şükran Hanım, durun ya, işin aslını öğrenmeden.
Aşık olduysa da havasını alacak neticede.
Bana bak, yolarım o sarı saçlarını.
Ya durun lütfen.
Yelloz!
Baba diyeceksin lan bana, baba, baba.
Baba! Ya sen ne yapıyorsun çocuğa, bıraksana. Şimdi oku da görelim bakalım. Ha? Ah!
Hani düşünüyorum da Sabri gerçekte ne kadar yaşadı diye. Belki de beş yıl.
Sabri her canlıyı severdi. Ama o canlılar onu sever miydi bilmem.